Hep bu dünyayı düşünmemek lazım ya. İnsana ahiret de lazım ya. Öbür dünya da lazım. Bunları nasıl olsa artık giymiyoruz. Verelim garibanın birine giysin. Fazla da bir sıkıntısı da yok ha. Şurada ufak bir dikiş attırır 5-10 liraya. İçine bir de keçe koyar. Fıstık gibi ayakkabı. Al. Bu da aynısı. Şuraya bir yama yapıştırır. Diker burayı. 5-10 lira da bu. 15-20 liraya bu tamir olur. Sıfır gibi olur bu ayakkabı be. Bunu da delikanlının birine veririz. Bu da genç işi. Bunda da fazla sıkıntı yok. Ufacık bir delik burada var. Bir de ufak bir delik burada var. Başka da yok yani. Olmazsa keçe de koyar içine. Cillop gibi ayakkabı. Sıfır gibi. Arkadaşlar, ihtiyacı olanlar hemen bana ulaşsın. Bunları artık giymiyoruz. İhtiyacı olanlara vereceğiz. Yani bize ahiret de lazım, öbür dünya da lazım. Hep bu dünyayı düşünmemek lazım. İnsan katı yürekli olmaması lazım. Yani hep ben, hep ben dememek lazım. Başka insanları da düşünmek lazım. İhtiyacı olanlar varsa çevrenizde veyahut da sizin ihtiyacınız varsa sizden ricam yorumda belirtin. Bunları ihtiyaç sahiplerine ulaştıralım. Alın. Ufak bir tamirle ikisi de sıfır gibi olur ha.